Evet değerli Günebakış izleyicileri, e, sevgili Ahmet Hamdi Gürdoğan. Ahmet Hamdi Gürdoğan Trabzon'da e, Günebakış olarak zaman zaman gündeme getirdiğimiz e, Trabzon sevdalısı, e, bir diğer ifadeyle Trabzon delisi bir e, sivil toplum örgütü temsilcisi. Böyle e, eş bir bakkal gibi önümüze bir şeyler çıkardı. Şimdi kendisiyle bor üretim tesisi, değil mi? Ne üretim?
Bazalt, bol, bor.
Bazalt ve bor, ama yani boru üretmeyeceğiz değil mi biz?
Bazalt elyaf ve bor. Borun ham alıyoruz, üretiyoruz. Ama burada ürettik.
Ha, alıp ham alıp bu sen bunlar.
Şu adı anlatayım.
Hı.
Önce boru anlatayım.
Tamam, şimdi önümüze bir şeyler çıkardım.
Tür.
Bir, bu malzeme var.
Evet.
İki, bu malzeme var.
Evet bu.
Üç, bu malzeme var.
Ha.
Dört, çantanın içinde bunu çıkardım bize poşetin içinde. Yine poşetin içinde başka bir şey daha çıkardım.
Evet.
Şimdi e, Trabzon'a bunun bor ve bazalt e, üretim tesisi kurulacak. Buna öncülük ediyorsunuz. E, buradan başlayalım.
Şimdi önce bordan başlayalım. Biliyorsunuz biz bor karbür, bor, Türkiye'de çok bor madenleri var ama boru biz ne yapıyoruz? Hala üretebilmiş şekilde değiliz. San, savunma sanayinde kullan, işleyemiyoruz.
İşleyemiyoruz yani. İşleyemiyoruz.
Ama Ukrayna'da e, Bilimler Akademisi var, Kiev Üniversitesi'nin. O Bilimler Akademisi'nde bu bor yapılmış, üretilmiş. Yani orada devamlı üretiyor. Ukrayna şu anda savaş olduğu için ne yapılıyor? Ateş altında bunları getirilmiyor. Türkiye'nin yok arasıyla oradaki bilim adamlarının buraya getirilme imkanı da var. Biz üniversiteler arası işbirliği, Teknokent'in işine koyarak e, biz bir buçuk senedir bunun üzerinde çalışıyoruz.
Bir buçuk senede uğraşıyorsunuz Ukrayna'dan buraya e, bilim adamı getirip bor tesisini, üretim tesisi kurmaya.
Evet, bir buçuk senedir. Ve bunu yaparken de Eti Bakır'la, e, ondan sonra Nurol'la, Roketsan'la görüşüyoruz. En son biz e, bize Eti Bakır işte ham şeyi alarak boru, Türkiye'deki boru, biz bu örnekleri üretmek, ne olduklarını görmek, bunların Türkiye'deki işte tekrardan analizlerinin yapılması için ilk etapta boru yolladık. Boru ürettik. Oradaki ocaklarda üretilen boruları getirdik. Burada hem Nurol'a hem e, Eti Bakır'a hem de şeye e, Roketsan'a bunları verdik. Bunları verdik ve bunların yapılan tahlillerinde Türkiye'nin olmayan yurt dışından aldığı bor üretiminin olduğunu, kalitesinin çok düzgün olduğu ve burada Türkiye'nin üretildiği zaman savunma sanayinde çok büyük ihtiyaç olduğunu gördük. Bunlarla ilgili bilim adamlarını hem Zoom üzerinden hem Trabzon'a davet ederek Trabzon'da üniversitedeki bilim adamları ve Roketsan Eti Bakır'ın bilim adamlarıyla toplantılar yaptık.
Bu çalışmaları bu bir buçuk sene içinde yapıyorsunuz.
Evet, bir buçuk sene içinde yapıyoruz. Bunları yaparken oradaki şeyde aynı şekilde bazalt elyafla ilgili, e, bazalt elyaf dediğimiz bu üç gördüğünüz madde.
Hangisi?
Şimdi, şimdi bu asıl ana maddesi bu.
Bu ip, ip, ip.
İp, evet, bu ipten kumaşıyla
Evet, ip.
Bu da kumaşı.
Kumaş yapılıyor ondan sonra.
Bu
Ondan sonra bu elektro geçirgen şey yapılıyor. Elektrik geçirmez, şey edilmez. Bu yanmaz, ısı geçirmez. Anlatabildim mi? Bu aynı şekilde yine namlu, e, mermi yapılıyor bunun şeyleri. Anlatabildim mi? Bakın kırılmaz, etmez. Buyurun bakın.
plastik kadar hafif ama yok tamam.
Plastik ama kıramazsınız. Buyurun kırın bakın. Heh, heh, yani bu şey dünyada bunlar çok iyi. Bu aynı teknolojiyi bunlar Çin'e kurmuşlar. Çinliler bunları ilk başta öğrendikten sonra bunları yollamışlar ki biz öğrendik yaparız diye ama şimdi yapamıyorlar. Bunu dünya herkes Çin'den alıyordu. Bu tesis şu anda Ukrayna'da var. Bu tesisin sahibiyle görüştük. Bu tesisin numunelerini getirdik. Ondan sonra biz Türkiye'ye bu teknolojiyi taşıma kararı aldık. Anlaşmalar imzaladık. Ve geçtim
Biz derken Trabzon Teknokent ve içindesin sen de yani.
ve yatırımcı olarak bizler. İçindeyim. Ben de içindeyim.
Sen de içindesin.
Evet.
Tamam.
Dolayısıyla fabrikanın sahibini buraya getirdik. Bundan iki hafta önce. Bunun devamında bizim burada yatırım yapacağımız yeri, nerelerde olabileceğini, ne yapabileceğimizi, ortaklık şartlarını, onları da bu işe ortak ederek, yani bu işi getirip onların beyinleri, onlar bir ekip, on kişilik bir ekip. Burada barınma, her türlüsü teknolojiyi, ama burada mühim olan bunu yapmak değil. Bunu yaparken de Türk insanını da yetiştirmek lazım. Burada üniversitedeki öğrencilerin de içinden seçilecek kişilerle burada yetiştirme
Teknokent'in içinde bunu yapmayı onun için öngördünüz.
öngördük.
Öngördünüz.
Evet, öngördük.
Tamam.
Ve devamında bunun için hem boru orada yapacağız. Bu bazalt elyafı başka bir yerde yapacağız. Onların yerlerini gösterdik. Ee, daha önce o baz- yerleri olur mu olmaz tabii belirledik yerler falan.
Yani tesis kurulacak yerleri. Onu da belirlediniz. Evet.
Şimdi var olan tesisi e, yatırım şeyi olarak, yani biz biraz iş adamı zihniyetinden düşürdük. Yeniden uğraşık değil. Oradaki tesisi buraya taşımaya karar verdik. Devamında burada geliştirmeye, burada üretimi başlatmaya karar verdik. Adamlar buraya geldi. Şimdi biz yeni bir şirket yapısıyla görüşüyoruz. Ondan sonra dün de bizi Roketsan e, tekrardan ziyarete geldiler üniversite.
Roketsan ekibi Trabzon'a bu olayı ziyarete geldi.
Bu olay da için evet hem geldiler üniversite işte beraber.
Hem de Teknokent'i ziyaret ettiler. Evet.
Burada bunları anlattığımız zaman bunlar bu teknolojiden ilgili iki bin on altı yılında kendilerinin de girişim yaptığını ama araya çok engeller koyulduğunu, başaramadıklarını söylediler.
Siz başarabilecek misiniz?
Bürokrat. Biz başaracağız Allah'ın izniyle. Eğer ilk olarak da makineleri getirdiğimiz zaman size söyleyeceğiz. Yani çünkü biz yüklemeyi şu anda düşünüyoruz. Ortaklık yapısında ama inşallah engellemezler bizi. Yani burada eh.
Kime gelecek?
E şimdi bu teknoloji biraz e, yani Putin Putin değil de şimdi burada hani bu teknoloji Türkiye'de bir çığır açacak savunma sanayinde.
Putin falan mı yani? Kim mesela?
Bu gördüğünüz şeyler görünmezlik, radarda görünmeyen şeyler. Mesela açtığın zaman radarlar mesela bizim şeyler gittiği zaman uçağa sarıldığı zaman uçak görünüyor. Bunun devamında bunlar radar e, şey edebiliyorlar.
E, radarda görünmüyorlar. Aynı zamanda uçağın e, şeyleri e, sen söyle, camı bundan yapılıyor.
Sayın Başkan, kim engelleyecek sizi? Yani kim biliyor bunlar?
E, dış güçler dediğimiz güçler işte.
Dış güçler dediğimiz ya, ya inşallah.
Yani yalan konuşmanın bu teknolojinin Türkiye'nin eline geçmesini istemeyenler. Yani şimdi Türkiye dünyada teknoloji şeyinle ilgili şeyler var. E, söyleyeyim, bu konular var. Onun için şimdi biz bunları yaparken de gizlilik anlaşması da yapacağız. Tabii bunların hepsini anlattığımız zaman
Ama anlatıyorsun, gizliliği kalmadı ki bu işin daha Sayın Başkan.
he?
Anlatıyorsun her şeyi. Daha gizliliği kalmadı ki.
Şimdi kalmadı da daha kurmadık. Şimdi bunu yapıldığı zaman bunların şeyleri var. Şimdi böyle lafla bu iş olmuyor. Bunu bir şey etmez. Mesela şuradaki e, şu gördüğünüz madde elektron radyasyon geçirmez. Güneşten etkilemez. Elektrik dev, devreli dizilecek plaka olarak kullanılabiliyor. E, kum, e, kumaş yanmaz, elektrik geçirmez şu kumaş.
Bu kumaş.
E, anlatabildim mi? Bunun yanında
Roketsan ekibi bunu kurabileceğinize inandı mı?
burada bakın biz bu mermileri, e, kovanları, bu gördüğünüz mermi kovanlarını da bazalttan yaptık. Bu roketlerin mermi kovanları falan da yapılabiliyor.
Şundan yaptınız yani.
Ya bazalt işte şu, evet şundan şundan bazalt o.
Bundan ürettiniz. Mermi kovanı ürettiniz.
E ana işte bakın. Ha. Şimdi burada
Sayın Başkan, büyük bir işe girdiniz de yani e, başarı var mı bunun arkasından? Olacak mı bu iş?
e, bu kadar yatırım parayı harcadık. Etmediğimiz zaman ne olacak? Yani <laughs> değil mi?
Para gider olabilir yani de.
E, ya ama bu, bunu başaracağız. Başarmak için.
İnşallah.
Çünkü biz bunu başarmak için geldik.
İnşallah. İnşallah.
Yani biz bunu başarmazsak şey edemeyiz. Ama burada mühim olan Türkiye'nin bu teknolojiye sahip çıkması. Çünkü biz teknolojiyi getirdik.
Sanayi Teknoloji Bakanlığı'na mı bildireceksiniz? Yani muhtemelen.
Roketsan, TUSAŞ hepsinin haberleri var ama bürokrasiyi aşamıyoruz. Bürokrasi, Temel Kotil'le konuştum. Uzay sanayisinde. Bunda sürtünme gücü üç bin dereceye, şu uzay gittiği zaman şimdi üç bin dereceye dayanıklı. Bu bazalt, ben size teknik şeyleri de yazdım şeyde farkındaysanız. üç bin dereceye dayanıklı bu. Burada şimdi önemli olan bu teknolojiyi buraya getirip o bilim adamları buraya geldiği zaman kendi bilim adamlarımıza bunu öğretebilmek. Bunun argesini yapabilmek. Bugün Çin ne yapıyor? Marka yapmıyor ama markaları taşıyarak Volvo'yu aldı, Çin markası olarak üretiyor. Land Rover'i aldı, Çin markası olarak İngiliz'in malını üretiyor. Ben de bu teknolojiyi alıp Türkiye'nin ihtiyacı olan silah sanayinde üretebilmek için uğraşıyoruz. Ama Türkiye'de bunu silah sanayinden uğraşanlar bizim bu yaptığımızı onların elinden bir şey kapmış gibi algılamayalım, paylaşmaya hazır olduğumuzu söylüyoruz.
Eyvallah.
Dolayısıyla üniversitesiyle, Teknokent'in de içinde biz bunu Türkiye'ye kazandırmak istiyoruz. Bu Türkiye'ye kazandığı zaman silah sanayinde bir çığır açacağını söylüyoruz.
Burada bir sözleşme var.
Evet.
Bu sözleşmenin hepsi e, burada üniversitelerin, Üniversite Bilim Akademisi ile yapılan sözleşme. Bu Bilim Akademisi'nde Ukrayna'nın izni olmadan biz bunları, bu ürünleri yapamayız. Onlarla beraber Üniversite Teknokent arasında yapılan anlaşmada bu teknolojinin Türkiye'ye getirilmesi için belli şartlar istediler, belli taahhütler istedi. Onları imzaladık. Ne kadar zamanda hangi var? Bunların dışında başka şeyler de var yine savunma sanayinde. E onlarla ilgili bir yola girdik. Biz bununla ilgili Trabzon'da bu yatırımın yapılmasını istememizdeki neden K T Ö'nün burada olması, Teknik Üniversitesi olması, rektörün bize bu konuda e, destek olması, o da bu işin içinde. Yani o da bu gelen adamlarla görüştü, onların üniversitedeki hocaları görüştü. Dünkü heyetin içinde üniversitedeki hocalar da vardı. Onlarla da sunum yaptılar. Hatta bunun portatifini, şu borun portatifini üniversitede kurmak için anlaşma yap-, yaptılar. Dün de onun şeylerini yolladık. Yani bizim aracılığıyla getirdik onları buraya.
Evet.
Bu süreç devam ediyor. Şimdi meyve yiyeceğiz. İlk defa da önce meyve yiyeceğiz ama şimdi burada inşallah bunu hazırlarken ama biz ağacı fidanlanmış, köklenmiş olarak alacağız.
Önce, önce ağacı dikeceğiz. Ondan sonra meyve vereceğiz inşallah.
Yani tohum ekmeyeceğiz.
Evet, öyle görünüyor. İnşallah.
Yani mühim olan köklenmiş bir ağacı alıp buraya dikmek.
İnşallah.
Ama burada e, kıskançlık değil de burada Türkiye'nin buna e, çok büyük bir önem vermesi gerekiyor. Çünkü bizim arkamızda Gümüşhane Bayburt var. E, bu savunma sanayinde çok büyük yatırımların arkamızdaki arazilerin değerlendirilecek, yapılabileceğini de düşünmemiz lazım. Onun için çok önemli bu iş.
Teşekkür ediyoruz. Değerli Günebakış izleyicileri, her şey niyetle başlar. Karar verdik mi? Bir şeye karar verdiğiniz zaman e, yolun yüzde ellisini e, aşmışsınız demektir. E, hakikaten e, girişimcilik anlayışıyla, e, risk alma anlayışıyla, hassasiyetiyle e, Trabzon için çok değer verdiğimiz e, değerli e, sivil toplum örgütü temsilcimiz Sayın Ahmet Hamdi Gürdoğan'ın e, bu konuda e, Teknokent'in içinde, Teknokent'in aynı zamanda yönetim kurulu başkan vekili e, yürüttüğü bu proje inşallah Türkiye'ye, Trabzon'a e, ümit olur, e, güzel sonuç verir.
Başkan.
E, özellikle Trabzon'umuz için e, hakikaten e, iki güzel yatırım e, sonucu verir. E, sonuç verecek mi, vermeyecek mi bunu bilmiyoruz ama e, demiş ki şair, tohum saç, bitmezse toprak utansın, hedefe varmayan mızrak utansın. Başarılar diliyoruz.